Karadeniz'in hırçın dalgaları, Trabzon'un yemyeşil dağlarına vururken, küçük bir köy olan Yeşilyurt'ta bir yıldız doğdu. Volkan Konak. 1967 yılının soğuk bir kış günüydü. Çocukluğu, Karadeniz'in eşsiz doğasında, türkülerin ve horonların coşkulu ritmiyle geçti. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin görkemli kapılarından içeri adım attığında, içinde büyüyen müzik aşkı daha da alevlendi. Türk Müziği Devlet Konservatuvarı, ona müziğin evrensel dilinde ustalaşma fırsatı sundu. 1991 yılında aldığı yüksek lisans diploması, müzik yolculuğunda önemli bir kilometre taşı oldu. Bu genç adamın yüreğinde, Karadeniz'in derinliklerinde yankılanan bir özlem, Anadolu'nun kadim ezgilerini dünyaya duyurma arzusu vardı. Onun müziği, coğrafyanın ruhunu yansıtan bir ayna gibiydi. 1993 yılında Efulim adlı ilk albümüyle müzik dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Bu albüm, onun kendine özgü tarzını ortaya koyduğu bir başyapıt niteliğindeydi. Ardından gelen Gelir Misin Benimle, Volkanik Parçalar, Pedaliza ve daha niceleri onu Türk müziğinin zirvesine taşıdı. Neredesin? Ayletme Beni ve Mimoza Çiçeği gibi unutulmaz şarkıları milyonların kalbinde taht kurdu. Neşet Ertaş'ın Aşkın Beni Deleyledi yorumu ise ustalara saygının en güzel örneklerinden biriydi. Onun müziği sadece notalardan ibaret değildi. Şiir gibi yazılmış şarkı sözleri dinleyeni derin bir yolculuğa çıkarıyordu. Gitarının telleri arasında dolaşan parmakları duyguların en saf halini yansıtıyordu. Volkan Konak için aile, hayatın en değerli hazinesiydi. 1992 yılında hayatını birleştirdiği Selma Konak, ona Şimal, Volkan ve Derin adında üç evlat armağan etti. Çocuklarına duyduğu sevgi, sözlerinde ve bestelerinde açıkça hissediliyordu. Babalar Günü'nde yaptığı bir paylaşımda, çocuklarına sevgi, cesaret, dürüstlük ve alçak gönüllülüğü aşılamaya çalıştığını belirtmişti. Onlar için sadece bir baba değil, aynı zamanda bir rol modeliydi. Sahne ışıklarının ötesindeki Volkan Konak, mütevazı ve sevgi dolu bir baba, vefa duygusu yüksek bir eş ve gerçek bir dosttu. Onun sıcak gülümsemesi ve samimiyeti, etrafındaki herkesi etkisi altına alırdı. 31 Mart 2025. Kaderin acı cilvesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir bahar akşamı gerçekleşti. Sahnede milyonların sevgilisi Volkan Konak vardı. Şarkılarını söylerken, hayranlarına umut ve neşe dağıtırken ansızın fenalaştı. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kuzey'in oğlu, 58 yaşında hayata veda etti. Vasiyeti, deniz ve memleket sevgisini bir kez daha gözler önüne seriyordu. Yakılmayı ve küllerinin Karadeniz'e, Trabzon'un üzerine savrulmasını istemişti.
Ölümü, Türk müzik dünyasında derin bir boşluk yarattı. Mansur Yavaş, Niyazi Koyuncu, Mustafa Sandal gibi birçok ünlü isim sosyal medyadan taziye mesajları yayınladı. Müzikseverler onun şarkılarıyla hüzün ve özlem dolu bir vedada buluştu. Volkan Konak sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda bir kültürel elçiydi. Müziğiyle insanları bir araya getirdi. Onlara sevgiyi, barışı ve umudu anlattı. Onun gibi sanatçılar, ölümsüz eserleriyle yaşamaya devam ederler.